Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Sarı lacivertlilerin kadroda düşünülmeyen birçok isimle yolları ayırarak maaş bütçesinde önemli bir rahatlama yaratması bekleniyor. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Ve açıklamadaki bağlantılara bir göz atın, Amazon sitesinde satışta olan bazı ürünlerimiz var. Domenico Tedesco sonrası büyük bir çıkış yakalayan Fenerbahçe, lider Galatasaray'la puan farkını 1'e indirdi. Ara transfer döneminde eksik mevkileri güçlendirmek isteyen Sarı Lacivertliler, ligin geri kalanında yaşanacak şampiyonluk yarışında daha güçlü olmak için tüm kartlarını oynayacak. Fenerbahçe'nin bu doğrultuda 8 isimle yolları ayırarak ciddi bir maaş bütçesi yaratması bekleniyor. Milliyet'te yer alan habere göre Fenerbahçe'de hedef ilk olarak performansları nedeniyle sık sık eleştiri konusu olan En-Nesyri ve Szymański'yi iyi bir fiyata satmak. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Bundesliga'dan Sebastian Szymański'ye teklifler olduğu bilinirken, Suudi Arabistan ekipleri de Youssef En-Nesyri'nin peşinde. Fenerbahçe yüksek bonservis getirisi olması durumunda iki futbolcuyla vedalaşacak. İki futbolcu da Fenerbahçe'nin bu sezon oynadığı tüm maçlarda süre aldı. Bu futbolcuların dışında Fenerbahçe'nin 6 isimle daha yollarını ayırması bekleniyor. Kadro dışı bırakılan İrfan Can Kahveci ile Cenk Tosun'un da listenin başındaki futbolculardan oldukları belirtildi. Öte yandan Emre Mor, Bartu Elmas, Becao ve Mert Hakan Yandaş ile de yolların ayrılması hedefleniyor. Fenerbahçe taraftarları, bu oyuncuların takımdan ayrılması hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi paylaşın, bizim için çok önemli. En son haberleri ilk siz almak için kanala abone olun.